Hanımlar dikkat! Ev işi yaparken sağlığınızdan olmayın. Evde temizlik, ütü, çamaşır. Herkesin en sık yaptığı işlerin başında geliyor. Peki ev işi yaparken acaba sağlığımızı nasıl tehdit ediyoruz? Bu sorunun cevabını beyin ve sinir omurilik cerrahisi uzmanı operatör doktor Gökhan Özçınar'a sorduk.
Günlük hayattaki yapılan yanlışlıkları burada hemen değerlendireceğiz.
Ev sahibi Narinç Hanım'a hemen soruyoruz. Hangi tür ağrılardan şikayetçi diye.
Sağ tarafından kalçamdan giriyor, topuğuma kadar ağrı. Otururken, yatarken bir sürü pozisyonlar almam lazım ki ağrı çekmeyeyim.
Perde asarken dikkat!
Siz perde asarken özellikle bir şeye dikkat ediyor musunuz? Ağrımasın diye boynunuz, bacağınız, beliniz.
Etmiyorum.
Ağrıyor mu sonrasında?
Ağrıyor tabii.
Narinç Hanım perdelerini nasıl asıyormuş?
Bunu yaparken tabii boynunuz muhtemelen mahvoluyor.
Zaten çok da bakamıyorum şeye. Boynum ağrıyor, kalçamdan ağrı kasıyor, bacağımı da kasıyor.
Yanlış hareket beyin kanamasına neden olabilir.
Perdeleri asmam lazım. Şuraya çıkarken bile bak ev kazaları da çok önemlidir.
Hemen yardım edeyim.
Aman bismillah sen de yoksun. Çocuk da okulda, ben buraya nasıl çıkacağım? Aman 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 bak bel, bu kere bel burada gidiyor.
Aynı beni tarif ettiniz, aynı.
Bu bel bir kere şey oldu çünkü kimse yok evde yardım edecek. Bunu takarken taburemiz kısaysa yüksekliği bir şöyle ayaklarımızın üstünde yükseliyoruz ister istemez. Bir de burada boynumuzu da iyice, çünkü şu deliği bulabilmemiz için, perdeyi takabilmek için bakın ense iyice geriye gidiyor. Burada kalpten çıkıp beyne giden damarları böyle yapınca, hani bir çeşit bahçenin hortumunu da şöyle bükünce nasıl içinden geçen su azalır? Böyle bir şey yapıp da damarı gerince, özellikle daha da yaşını almış insanlarda bu damar içindeki kireçlenmelerden, işte küçük tıkanıklıklardan, daralmalardan dolayı hastalarda ani bir baş dönmesi, göz kararması, bir denge bozulması ve buna bağlı bu yükseklikten düşmeler ve kafa çarpmaları, buna bağlı Allah korusun beyin kanamaları bile olabiliyor.
Sonra geçmiş olsun.
Boyun böyle dura dura işte boyundaki kireçlenmeler bu sefer sırt ve kol ağrılarına, kulunç ağrılarına, omuz ağrılarına ve el uyuşmalarına yol açıyor.
Perde asarken merdiven kullanmalı.
Bu işin ideali merdiven. Bu değil.
Merdiven.
Bu çok sağlam değil.
Tabure kötü bir seçim.
Zemin kötü bir kere. Bir merdivenle bunu olabildiğince baş hizasına yakın olacak şekilde yukarıya çıkmamız lazım.
Yani boyun şu şekilde olacak, böyle yukarıya çık.
Olabildiğince evet, yani ille ki bir girmek için hafif bir bükmemiz gerekecektir. Ama bu kadar, bakın bu çok çok tehlikeli. Anlatabiliyor muyum? Kafa neredeyse 90 derece geriye gidiyor.
Sıra geldi yerden bir şey alırken en sık yaptığımız hatalara. Yanlış pozisyonda eğilmeler kalıcı bel rahatsızlıklarına da davetiye çıkartıyor.
Hocam şimdi belini L gibi, L harfi gibi büktü ve öyle aldı.
Şöyle. Evet. Aslında tam da L yapmadı Narinç Hanım. Güzel de bir şey yaptı. Hafif dizlerini de şöyle büktü.
Hı.
Bakın bu iyidir. Çömelerek kaldırmak. Ama bu kadar da değil. Tam çömelmek. Bunu çömelip bir de bağrımıza basıp, yani bedene en yakın noktaya değdirip kaldırmak gerekir. Genelde yanlış kaldırma şu. Böyle ayaklar düz. Bunu böyle kaldırıyorsunuz. Bakın şu anda buraya o kadar yük biniyor ki hem bel kaymalarına, omurganın birbiri üstünde kaymasına, hem aradan kıkırdakların kayıp işte bel fıtıklarına falan yol açıyor.
Doğru yük kaldırma bakın nasıl olmalıymış.
Doğru kaldırma. Dizinin üstüne çök. Zeybek oynar gibi. Bir diz yerde, bir diz burada.
Hı hı.
Bunu bağrına bas. Vücuda değdir.
Vücudundan da destek alıyor.
Ve dik olarak kalk. Evet, hem vücuttan hem dizden.
Hocam tam böyle kaldırırken şu şekilde bir
Koyarken de böyle koy.
o şekilde koyuyor.
Evet ama biz mesela bunu aldık ya. Koyarken bunu böyle koyuyoruz. Bak. Anam belim tutuldu, dikilmiyorsun oluyor yani.
Yine yanlış. Evet.
Çok önemli.
Evet.
Bu esnada 72 yaşındaki Narinç teyzemiz ufak bir serzenişte bulunuyor doktorumuza.
Bir de yaş 72 hocam. Sizin gibi dizler tam yere olmuyor.
Eski hamaratlığımızı yapmayacağız. Eskiden ben bunu kaldırdım. Bu sefer bunu ikiye böleceğiz. Yani yapılması gereken en ideal şey. Üçe böleceğiz. Dizlerim de bükülmeye izin vermiyor. O zaman bunu üçe böleceksiniz. Üç kere indirip kaldıracaksınız.
Sıra geldi hanımların en büyük yanlışları elektrik süpürgesi kullanırken yapılan hatalara.
Narinç Hanım, evde süpürgeyle, elektrikli süpürgeyle yerleri süpürüyorsunuz değil mi?
Evet.
Nasıl yapıyorsunuz bunu? Bir gösterir misiniz?
Şimdi bu benim tersliğimden gerekiyor. Sanki ben bunu eğilip çok bastırtırsam daha temiz yapıyormuşum gibi böyle bir odayı temizliyorum, dinleniyorum, ikinci odaya öyle.
Hı.
Çünkü belimi çok yoruyorum. Bunu bütün kuvvetimi buna veriyorum. Sanki bu değil de ben temizliyorum gibi.
Nasıl yapacaklar bunu?
İçimizdeki o temizlik hastalığı ve temizliği maksimum yapabilme arzusu bizi hırslandırıyor. Evet. Hırslanınca da bunun hırsını şundan ve altındakinden alabilmek için bunun üstüne inanılmaz yükleniyoruz.
Kazıyoruz resmen değil mi?
Bir de bunu şöyle daha öne doğru tutup böyle yaptıkça ha dolabı itmişsin, ha arabayı itmişsin, ha bunu bastıra bastıra bunu itmişsin.
Bakın elektrik süpürgesinin doğru kullanma şekli nasılmış?
Bizim buna bastırmamızda değil, şu makinenin bunu emiş gücünde. Dolayısıyla kuvvetli, iyi bir emiş gücüne sahip bir makinamız varsa biz bunu sürtsek de o zaten bizim istediğimiz kadar dibindeki kiri, tozu alacaktır.
Hı hı.
Ve olabildiğince dik.
Hı.
Yani elini cebine koy, şöyle şöyle süpür.